Abi nereye bakıyorsunuz? Ne var orada ya? Nereye bakıyorsunuz ya? Gelin bakalım nice tosbalar sizi.
Alın, alın, alın.
Hop. Abi 38 lira var ya. 38 olmaz mı abi? Abi 2 lira da sonra getireyim ya. Ne olur ya. Deftere yaz abi ya. Abi ne olursun ya.
Ne olur.
Abi ne olur hadi bu seferlik yap.
Hadi, hadi.
Öğrenciyim abi ben ya. Hadi 38 vereyim.
Hadi.
2 de önümüzdeki ay vereyim ya. Lan arkanı kaşıyorsun ya. Biz ne diyoruz abi? Ya bir altın için bu yapılır mı? Valla çok hırsımı senden alacağım. Al sana. Giymişsin zaten kese kağıdını. Şuna bak. Altında da bebek bezi var ya.
<laughs>
Dayı ne biçim tabanca veriyorsun? Al sana. Tepinmek benim işim. Ben çok güzel tepinirim. Ulan sen şimdi görürsün satıcı. Ne oldu lan? Paramla döverim seni. Ne oldu? Daha demin 39 altına vermiyordun. Al lan. Kaşıyor bak kaşıyor. Ya ne tövbe sen ne terbiyesiz adamsın.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Supraland Crash'e devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar merhabalar Maskeli Team'den çıbbıh adamlara devam ediyoruz bugün Supraland Seferoğulları'yla mücadelemize devam ediyoruz. Biliyorsunuz Telleoğulları'yla büyük bir mücadele içerisindeyiz. Değil mi Meteciğim?
Evet, en son roketle düşmüştük. Burada kalmıştık.
En son burada kalmıştık. İzleyen arkadaşlar hatırlar. İzlemediyseniz birinci bölümünde hemen izlemenizi tavsiye ediyoruz. Bugün bu bölümü bitirmeye çalışacağız arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz orada, iki turuncu dizilmişsiniz?
Abi nereye bakıyorsunuz? Ne var orada ya? Nereye bakıyorsunuz ya? Hiçbir şey yok ya.
Yağ mı yok? Cam var ya.
Evet şurada bir pil vardı. Bu pili alamamıştık. Şu arkada bir yer vardı. Bu arkada neler yapılacağını çözememiştik. Çünkü videonun sonlarıydı ve biz de zaten çok fazla uğraşmamıştık değil mi Meteciğim?
Evet.
Evet şurada ezilen bir taş vardı. Bu taşın altında ezilmiştik, büzülmüştük, toza dönmüştük. Bakalım bugün neler olacak. Evet çözmeye başlayalım artık Meteciğim diyorum. Sen ne diye?
Biz de başlayalım çünkü bence de başlayalım. Çünkü artık çözmemiz gerek.
Evet arkadaşlar ben en son biraz inceledim oyunu videodan sonra. Şimdi şöyle hop atlayamadık içine hop.
Olmadı.
Şurada kuşçu abimiz ne yapıyor? Selamünaleyküm abi. Nasıl gidiyor işler? Kuş satışları nasıl? En çok papağan mı satıyorsun, muhabbet kuşu mu? Papağan satıyorsun demek. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi hayırlı tıraşlar.
Hadi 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 hadi.
Hadi hayırlı tıraşlar sana. Hop.
En son kuşçumuzun kör olduğunu fark etmiştik.
Burası bizi böyle oradan atladığım zaman Meteciğim buraya doğru şey yapıyor. Getiriyor.
Ha, nereye ışınlandık? Bu ışınlamaymış.
Evet ışınlamaymış. Oradan atladığım zaman buradan çıkartıyor bir Zavazingo bizi. Şimdi.
Evet.
Hop.
Evet, şuradan şu karşıya geçtik arkadaşlar. Görüyorsunuz ışınlanarak. Yukarıdan atladığımız zaman o şiddetle bizi bu tarafa getiriyor arkadaşlar. Eğer olmazsa yerden atlarsak buraya getirmiyor. Değil mi sevgili Meteciğim?
Aynen öyle.
Evet, bakalım yukarıda neler var. Oo, altınlar, altınlar, altınlar.
2 tane altınımız oldu.
Oo, şu merdiveni açalım. Bu merdiven çok işimize yarayacak. Işınlanmaktan kurtulacağız. Burada bir boru var Meteciğim. Burada bir boru var. Boru, boru, boru.
Kimse var mı?
Alo, kimse var mı? Kuş sesi geliyor. Başka da bir şey gelmiyor.
Şurada tepinelim bir.
Mavi renkte olan bir şey. Evet.
Alttaki kafesin inmiş olması lazım.
Evet, bakarız hemen. Şuradan bir aşağıya gondikleyelim.
Ora nere?
Şurada bir... Burası şu aşağıda kafesin olduğu yere iniyor. Atalım kendimizi. Haydi Supi. Aa, o papağan olduğu şey anahtar.
Anahtar al.
Bunu dışarıdan görüyorduk. Hatta demiştik ya Mete. Bu şey, bu ne? Ne işe yaradı bu?
Anahtarı yeniden yap.
Yeniden mi çıkartıyor? Ha. Bu ne mavi?
Buradan nasıl çıkacağız?
Bu indiğimiz yer. Buradan.
Ha, şurada tepineceğiz.
Ha. Tepinmek benim işim. Ben çok güzel tepinirim. Gençlik yıllarımda, ergenlik dönemlerimde az mı tepindim diskolarda, değil mi Meteciğim?
Evet. Ha?
Açalım hemen. Oo Mete, Mete, Mete.
Tabanca! Tabanca! Çok güzel.
Tabanca aldık.
Green Ball Shooter.
Kuşlarını... Bu ne ya? Top atıyor bu ya. Ben de tabanca aldık diye seviniyorum ha.
Ya.
Dayı ne biçim tabanca veriyorsun? Al sana.
<laughs> Ya neden vurduk ki?
Olmaz ki ya. Şimdi bu tabancayla ne yapabiliriz?
Hı.
Kapıyı kırabilir miyiz? Kapıyı tabii ki kıramayız. Öyle bir saçmalık var mı sayın seyirciler?
<laughs> Ya topla kapı kırılır mı?
Ne oldu la? Baga girdik. Evet, şimdi şu pili almamız gerekiyor Meteciğim. Bu pili almamız gerekiyor. Bu pili almamız gerekiyor.
O pili nasıl alacağız?
Şimdi şöyle bak. Biz buradan bak böyle zıpladığımız zaman şu lazer bağlantısını kestiğimiz zaman bakın şimdi bir gösterebilsem bir keşke.
Hop, top atalım top.
Evet, şöyle bir top atalım. Topu da atamadık. Şöyle basılı tutunca daha mı uzağa atıyor acaba?
<laughs>
Yok.
Ya.
Şöyle yapalım. Neyse, bu lazer bağlantısını kesince arkadaşlar oradaki şey açılıyor. Kapı açılıyor. Bizim bu lazer bağlantısını kesmemiz için bir nesne gerekiyor bize. Elimizde de bu silah şeyi var.
Hem acaba zıplayıp top atarsak ne olur?
Meteciğim bak şimdi şuradan şu borudan şu şeyi bir göndermeye çalışalım. Ne dersin? Ha, bu yeniden top oluştururken biraz zaman geçiyor. Bakalım ne olacak? Açılacak mı? Top buradan çıkınca.
Aa bak gördün mü?
Açıldı.
Aynen açıldı. Biz o zaman bayağı da bir süre geçiyor. O sürede biz şey yapabiliriz. Evet onu gönderdik.
Koş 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 koş.
Biz koşalım. Neredeyiz? Anam yanlış yere koştum. Pil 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 pil.
Pil pul pul pul.
Aç kapıyı Beyirmen başı. Veysel Efendi kapıyı aç.
Açıldı açıldı.
Of aldık kapıyı.
Açıldı.
Kapıyı aldık diyorum. Kapıyı açtık arkadaşlar. Heyecandan ben ne dediğimi biliyor muyum ya?
Ne? O pili yeniden şey yapıyor.
Bu ne işe yarıyor? Ha.
5 saniyeliğine.
O pil nereye attın arkadaşım?
Hop.
Heh, çıktık.
Evet.
Şimdi elimizde bir adet pil var. <clears throat> Elimizde bir adet pil var.
Hem ona ağaçların şeyinde pile uyumlu bir yer vardı. Oraya mı koyacağız?
Şuralarda bir şey yok. Şu gazoz kapağını oraya mı koyalım? Ups!
Olmadı. Yalnız pilin markası Supraland'miş.
Supracell diyor, bir şeyler diyor. Supracell pil işine girmiş arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah satışları iyi olur. Allah utandırmasın.
Baba bak benim dediğim yer acaba şey mi?
Neresi?
Bak şu ağacın orada bir uyumlu bir yer var pillere.
Sen nereye diyor? Ha bak. Evet evet kablo gidiyor. Kablo gidiyor. Kablo gidiyor. Burayı mı? Oo zaten kendi şak diye oturdu. Ne oldu?
Evet, şimdi
Ne oldu? Hani bir şey olmadı.
topu koyarsak bir şey olur mu acaba? Onun elektriğini takip ediyor.
Oo elektrik.
Ama şu elektriksiz kaldı.
Bak bak onu takip ediyor. Nereye giderse o da gidiyor. Ha bu ikisi arasında bağ mı kuracağız? Ne yapacağız? Şuraya koysak.
He.
Oo evet ikisinin arasında şey oldu. Ama kapandı.
Bak.
Bağ oldu.
Şimdi hızlıca koş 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 koş.
Bir daha koyalım hız. Bir daha koşalım. Ne oldu?
He.
Şşş. Osman şunun ışınla. Ha.
Hop oldu.
Evet şimdi buraya yeşil top koyabiliriz. Ya nereye gidiyorsun arkadaşım ya? Nasıl topsun sen ya?
<laughs> Artık top oldu.
Evet ben videoyu izledikten sonra Mete bak şurada bir kazık var görüyor musun? Bu kazığı çakmayı unutmuşuz biz geçen bölümde. Sonradan onu fark ettim. Bir onu çakmayı deneyelim mi?
Deneyelim.
Osman beni ışınlıyor musun?
Hu Işınlıyor.
Osman, Osman nereye ışınladın Osman? Allah cezanı cızırtını Osman.
<laughs>
Nereye getirdin bizi Osman? Osman seni bu görevden alacağım Osman, Osman.
Ay.
Nereye getirdin bizi ya?
Allah'ım. Şimdi biz nasıl yolu bulacağız?
Ya nerede başım döndü arkadaş?
Allah'ım Osman ne biçim ışınlıyorsun ya?
Ha, şuradan gidelim, şu aradan gidelim.
Değil mi?
Aynen. Osman istifa, Osman istifa. Ha, şuraya geldik. Ya Osman!
Ya Osman ya! Ne yapıyorsun ya?
Ah Osman ah. Biz de var ya beceremiyoruz, Osman'a sallıyoruz değil mi? Böylesi daha kolay.
Ne?
Hop.
Hop.
Bak şurada kazık gibi bir şey var gördün mü?
Başardık.
Ben daha sonradan videoyu izleyince bunu gördüm. Ama bu ne işe yarıyor onu da bilmiyorum tabii.
Çak.
Bakalım. Tamam oğlum. Aha burada bir şey açıldı. Bir şey açıldı Mete.
Oraya geçebiliyor muyuz?
Şurada.
Çubuk adamız ama.
Dur bakalım arka taraftan bir yol açılmış olabilir mi oraya? <clears throat> Şuradan yok, açılmamış. Bu kırıyor mu? Kırmıyor. Çok güzel. Şu arka tarafta bir şey vardı. Ağırlık koyacağımız bir yer vardı. Bir oraya gidelim Meteciğim hemen. Onu çözeriz. Şurası bak.
Hoppari boy.
Nereye gitti? Ya top ya top. Nasıl top ya? Beni peşinden koşturuyorsun arkadaşım ya. Olmaz ki. Bak ya patladı ya.
<laughs>
Ama topçum böyle olmaz. Bak hala peşinden koşturuyor. Gel buraya. Evet. Aa.
Allah Allah.
Patlıyor. Kaç altına ihtiyacımız var? Oradaki yeşil topu almamız lazım Meteciğim anladığım kadarıyla. Bizim 2 altına daha ihtiyacımız var. 2 altın bulmamız lazım bir yerlerden. 40 altında şeyi alacaktık. O özelliği alacaktık. Hatırlıyor musun?
Evet ama biz oraya şuraya yeşil top koyacağız, oradan gideceğiz doğru ya. Bu ne?
Osman!
Ya
Evet buraya geldik. Şu topu alma. Abi ya. Abi 38 lira var ya. 38 olmaz mı abi? Abi 2 lira da sonra getireyim ya. Ne olur ya. Deftere yaz abi ya. Abi ne olursun ya.
ne olur.
Abi ne olur hadi bu seferlik yap.
Hadi hadi.
Öğrenciyim abi ben ya. Hadi 38 vereyim.
Hadi.
2 de önümüzdeki ay vereyim ya. Ulan arkanı kaşıyorsun ya. Biz ne diyoruz abi burada? Çok da şeyimde der gibi tövbe estağfurullah ya.
<laughs>
Biz adama burada yalvarıyoruz. Adam dönmüş kaşınıyor ya. Yok arkadaş yok, sizden bir şey olmaz.
Ya.
Nasıl esnafsınız arkadaş ya? Hiç tüketiciye hiçbir kolaylık yok. Yardım yok. Tok satıcı arkadaş bunlar. 2 altın daha olmamız lazım. Bu dayı ikna olmuyor Mete. Hop. Çok yaşa.
Sen de gör.
Ne yapacağız Meteciğim? 2 altın nereden bulacağız?
2 altın istiyoruz.
Şeyde var mıdır?
Bize verir misin 2 altın?
O geldiğimiz yerde yoktur değil mi?
Yoktur.
Nereden bulacağız biz bu 2 altını?
2 altını. Geldiğimiz bir yere bakalım, yoktur dedik ama.
Geldiğimiz yer neresi? Şu kuşçunun olduğu yer mi?
Kuşçu belki verir 2 lira.
O kuşçu bir şeyin vermez. O kuşçu var ya, çok değişik bir kuşçu ya.
Ama ne de bir bakalım. Yani vermez ama başka bir yerden bulabiliriz.
Yine bir bakalım. 2 altın lazım bize.
Kendi altınımızı kendimiz çıkaralım değil mi?
2 altın. Nerede ne görürsek hemen cafsamamız lazım.
Ah şurada şurada.
Aa üstünde bir altın var. Ama yine kurtarmıyor bir altın bizi ya. Nasıl atlayabiliriz oraya? Ha dur. Bak gördün mü, bir altın atlamışız. Yukarılarda da yoktu değil mi bir altın? Abi bir altın be. Ne olur be abi be.
Bir
Şuradan oraya uçar mı? Uçmaz. Şu aşağıdan uçar mı? Bakalım deneyelim.
aşağıdan uçabilir mi?
Oh uçtu.
Uçtu. Uçtu ya 1 lira ya.
Bir altın ya. Ya bir altın be abi be. Vermez mi Mete?
<laughs>
Yalvarsak, yakarsak abi. Abi desek. Gözünü seveyim falan desek yapmaz mı ya?
Kuşçu çok kötü bir kuşçuya benziyor. Bence vermez.
Bir altın nereden bulacağız? Ya bir altın içinde bu kadar bu yapılır mı arkadaşım ya?
Allah Allah ya.
Nereden bulacağız biz bu bir altını? Gidelim etrafı iyice dolanalım Mete yani. Bir altına var ya çok yazık oldu ya.
Ve o yeşil topu da almamız gerekiyor işin kötü kısmı.
Top satalım.
Top satarım, al satarım.
Ev.
Kimse almaz ki Mete, ne yapsınlar bunu ya. Çanak çömlek bulsak onları kıracağım, onlar da yok hiç etrafta. Aç Osman. Bu da hemen kapanıyor ha, acele etmek lazım. Evet, bir altına ihtiyacımız var arkadaşlar. Şu an yana yakıla bir altının peşindeyiz. Ya bir altın için bu yapılır mı? Valla çok hırsımı senden alacağım. Al sana. Giymişsin zaten kese kağıdını, şuna bak, altında da bebek bezi var ya.
<laughs>
Buna periz, buna lahana turşusu. Adana üst taraf Adana kebap, alt taraf şiş kebap ya. Çok alakası olmuşsun dayı, olmamış. Bizde değilsan. Bizde değil değil mi Mete?
Evet. Aa, kaldık burada.
Nasıl geçeceğiz? Nasıl geçeceğiz ya? Bulamadık bir altını. Neredesin altın? Altın veren altın bulsun ne olursunuz bir altın ya. Şu arkalarda falan da mı yok ya?
Altın veren altın bulsun la.
Evet o zaman ama o zaman kâra geçemez değil mi?
Altın veren kemik bulsun bence.
Altın veren altın bulursa o işten bir şey.
Heh.
Aa!
Ye ye.
Aa! Aa!
Açılmıyor. Baba üzerine dokun.
Niye açılmıyor?
Üzerine bas.
Ha, basınca açılıyor.
Ya.
Cam barı ya, bize altın lazım ya.
Ya biz bunu ne yapalım ya?
Ya bize
Allah Allah.
lan altın çıkacağız diye var ya ne biçim sevinmiştim ya.
Ya <laughs> yapılır mı bu ya?
Şu an var ya, şu an cam barına bile sevinemiyorum biliyor musun Mete? Cam barına üzüldük seyirciler. Sayın seyirciler. O hale getirdi bizi yani şu.
Ya.
Abi. Abi. Ulan habire gülüyorsun ya. Ulan. Ulan bir altın için yapılır mı bu be?
<laughs> Ya.
Ne var bir indirim yapsan ya. Kiminin parası kiminin duası öyle değil mi Mete? Şu tepeye çıkamaz mıyız?
Aynen ya.
Tepelerde vardır.
Etrafta para da yok ya. Hani olsa
Oo, buraya gelmemişiz daha önce.
gizli bölge olsun artık ne olur.
Nerede bu altın? Nerede bu altın? Bir altın atladık ha.
Ya bir altın istiyoruz. Olur mu böyle ya?
O altını bulacağız. Olmadı şuradan aşağı ineceğiz Mete, yapacak bir şey yok yani. Çünkü buralarda hiç altın kalmamış anladığım kadarıyla.
Aşağı inmemiz lazım. Kapıyı.
Şu kapıyı bir açalım.
Baba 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 baba.
Hı.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Yine az önce gittiğin yere git. Heh.
Şurayı da açalım. Bu kapıyı açıyor.
Ama buradan geçmiştik zaten.
Evet.
Ya
Onu diyorum. Aynı yerde dolanıyor şu anda. Bu ne? Burada bir şey yok.
aşağı.
Mecbur aşağı ineceğim Mete. Bir bakalım mı ne var ne yok.
Evet ama nasıl yukarıya çıkacağız?
Hop.
Hop dedi.
Gelin bakalım ninja tosbağalar sizi.
Alın alın alın.
Hop. Hop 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 hop. Toplayın toplayın.
Bir ya,
Mecburen indim çünkü altın yoktu hiç etrafta.
ama bu sefer çarşıya nasıl gideceğiz?
Bakalım Allah kerim, ne yapalım, bir şekilde gideriz.
Aa, çıkabiliriz yukarıya.
İnşallah bir altın bulalım yeter ki, başka bir şey istemiyorum şu anda. Yani bir altına var ya muhtaç ettiler bizi arkadaşlar. Yani görüyorsunuz ha.
Ya
Bizi bir altına koskoca maskeli team. Bir altına. Aa, şurada küpler var.
küp küp küp. Bize ya içinden küp çıktı ya.
Çok güzel var ha. Daha geliyor mu?
Alamıyorum.
Neredesin sen?
Biz kurup kapalı.
Evet. Şunları zevkle kıracağım. Evet. Aldık.
Yeah!
Gel bakalım var ya bu sevinçle seni bile kırarım.
Al.
Evet. Hemen altınımızı aldık. Yeşil topu alalım Mete.
Koş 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 koş. Hem de iki altınımız var. Bir altın fazla.
Buraya nereye gidiyor? Burada bir yatak var. Giden yer var. Bakalım yukarı çıkış bulabilecek miyiz? Yukarı çıkışı bulabiliriz inşallah. Kuru kafaları da öldürdük orada bu arada.
Ya İnşallah. Ya
Burada ne var Mete?
biz nasıl çık?
Kol var. Oo, burayı açıyormuş.
Yeah.
Evet, çıkabiliyoruz.
Çıktık mı oraya yine? Yes.
41 altınım var. Ulan sen şimdi görürsün satıcı. Ne oldu lan? Paramla döverim seni. Ne oldu? Daha demin 39 altına vermiyordun. Al lan. Kaşıyor bak, kaşıyor.
<laughs>
Ya ne tövbe sen, ne terbiyesiz adamsın. Ah ne oldu?
Oldu. Aa, ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu? Az önce bize şekil yapıyordun.
Ne oldu? Ne oldu? Al, al sana top istediğin kadar. Gönlümüz zengin bizim ha. Gönlümüz zengin arkadaşım, al sana top. Hadi bakalım. Hop.
Oh yeah.
Çup.
Cıppala bana bir.
Evet, şimdi şey yapabiliriz. Şimdi daha mı büyük atıyor topları?
Bala bala.
O şu aşağıda da bir yer mi var Mete?
Tepin.
Burayı da yeni gördüm ha. Şimdi geçmemiz lazım.
Evet, ora nereydi?
Evet, şimdi şu ağırlığı koymamız gerekiyor şuraya. Bakalım ağırlık ne işe yarayacak.
Bakalım. Altta yükleme. Ne oldu ya?
Gel buraya.
Bozulacak baba. Ha, gel buraya. Sen bir gel buraya.
Aldık. Bunlar patlıyor.
Ya
Niye patlıyorsun sen?
patlıyor her şey baba. Bütün toplar patlıyor. Bak süresi var. Bak atınca gösteriyor şu yeşil şeyde.
Nerede gösteriyor? Dur.
Alınca süresi geç.
Aa oldu. Aa, ne oldu? Ya bıraksana arkadaşım ya.
<laughs>
Heh, bıraktık. Nereye gidiyor bu şimdi? Nereye açıyor? Onu bakalım.
Yes.
O burada bir şey var.
Bu ne işe yaradı?
Bu ne işe yaradı? Al işte, buyur buradan yak.
<laughs>
Neyse dur bakalım, çözeriz şimdi onun ne işe yaradığını. Aa,
Bir topu takip etsek.
o topu atınca buradaki top patlıyor ama. Gerçi orayla bir işimiz kalmadı zaten, değil mi? Burada top yeri var gibi sanki Mete. Değil mi? Baksana top yerleri. Oo.
Şuradan koymayı denesek. Bak burası kapalı top yeri. Bakalım bir top nereye?
Nereye gidiyor? Aa, gidiyor lan cidden. Bak oradan da oraya gidiyor.
Bakalım bize nereye atacak.
Dur bakalım nereye kadar gidecek arkadaşlar. Çok merak ettim. Oraya gidecek. Tamam, bu bir lazerin bağlantısını kesiyor. Aa evet. Hemen şunu takip edelim. Nereye gidiyor şu siyah kablo?
Ya,
Şu siyah kablo nereye gidiyor? Şuraya gidiyor. Şuraya gidiyor. Siyah kablo.
Şuradan devam ediyor. Şuraya gidiyor. Buraya gidiyor. Neyse anladım ben. O bağlantısını kesecek. Biz de şeyi takip edeceğiz arkadaşlar. Bu siyah kabloyu takip edeceğiz. Nereye gidiyorsa hemen direkt şey yaparız. Takip ederiz. Hemen şuradan Osman abi bir ışınlayıver gözünü seveyim. İşin acil abi.
İttirdi bizi. Aa, buradan yolu kısaltarız biz.
İşim acil abi.
Çakalız değil mi?
Aynen Joe aynen. Şimdi neredeydi ya o zımbırtı? Nereden gidiliyor?
Mıntırdı.
Şuradan gidiliyordu.
Allah Allah.
Hemen arkadaşlar oraya topu yerleştirelim. O giderken biz de bu siyah şeyi takip edelim. Olayı anladım ben.
Çıkıl, çıkıl, çıkıl.
Olayı anladım. Şuraya koyuyorduk değil mi Mete?
Hı?
Evet. Geliyor musun?
Geliyor.
Geliyorsun. Tutma beni. Oo, heyecandan nereye düştüm?
Ya! Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah.
Şşt, şşt, şşt. Yavaş gel yavaş. Şşt. Panik yapma, heyecanlanma.
Hop ya.
Nerede ya? Işınlanma nerede?
Hay dur. Gidiyor, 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 gidiyor.
Ha, ışınlanma orada. Işınlanma orada. Lamba daha enerji gelmedi şeye. Siyah kabloya.
Evet, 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 evet.
Hadi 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 hadi. Şuradan gidiyor. Nereye gidiyorsun arkadaşım sen? Ne yapıyorsun?
Ye, ye, ya!
Oo. Oo! Of of, yapılır mı bu bana?
Ya!
Yapılır mı bu bana?
Biz koskoca maskesimiz ya.
Yapılır mı bana Mete?
Ya.
Yani cidden çok ayıp ettin arkadaşım yani. Vallahi çok ayıp ettin yani. Saniyeyle, bir saniyeyle yapılır mı bana? Ya orada işte şey yaptık ya. Aceleyle düştük ya. Orası batırdı. O 2 saniyelik gecikme batırdı olayı. Düşmememiz lazım. Bu sefer daha dikkatli olmamız lazım. Ama olayı anladık.
Çok heyecanlandık. Heyecandan düştük. Bu arada bir altınımız kalmış.
Evet.
Biz binler için bir uğraştık değil mi?
Evet. Evet. Şimdi şu topu koyalım. Hemen.
Hop koş koş koş.
Evet evet, koşalım koşalım koşalım. Bu sefer kaçırmak istemiyorum. Bir saniyeyle, 2 saniyeyle. Hadi bakalım Osman abi ışında. Acelem var abi.
Abi, abi, abim, abim, abim.
Evet, hiç takılmadan geldik şu ana kadar.
Evet bak.
Hadi oğlum.
Açıl, açıl susam açıl.
Açıl kemik.
Açıl. Bizi 2 saat bekletme burada.
Oh, girdim vallahi girdim.
Yeah.
Vallahi girdim.
Gizli bölge. Kapıyı açalım.
Burayı mı açıyormuş bu? Gizli bölgeyi açıyormuş. Evet.
Ama gizli bölge Türkçe yazdı. Oyun İngilizce değil mi?
Yok, oyunun kendi Türkçe'de diyaloglar falan bazen İngilizce çıkıyor falan filan, öyle bir şeyler yapıyor. Kafasına göre takılıyor. Karıştırmayalım. <laughs> Bu ne? Burada bir yol var.
Ya kemik almak için mi çıktık ya?
Evet. Yo. Daha devam ediyor. Baksana, atlıyoruz, zıplıyoruz. Daha olaylar bitmedi Meteciğim. Ne demek istiyorsun bak.
İki kemik.
Burada ne var? Burada bir şey yok.
Bir şey yok. İki kemik yok.
Gizli bölge, gizli bölge dedin ne abi? Girdik hani, aha, gizli bölge.
<laughs>
Tamam, güzel. Yani.
Allah Allah.
Bir yere mi atladık biz ya?
İki kemik için mi yaptık bunu ya?
Biz hakikaten yani iki tane kemik için mi geldik abi bu kadar, o kadar koşturduk, hopladık, zıpladık. Ayıp ya.
Aa şuraya.
Yaşından başından utan ya. Ne?
Ya neden aşağı atladın?
<clears throat>
Orada bir yer vardı.
Bence atladığımız bir şey var Meteciğim. Nerede? Şimdi tekrar alalım. Bence orada biz bir yere atladık. Bence bir yere atladık orada. Hemen şöyle hızlı hızlı gidelim.
Hızlı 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 hızlı.
Evet. Şurası.
Ha.
Evet. Nereye dedin sen? Nerede ne vardı?
Şuraya zıpla.
Şu aşağı mı yukarı mı?
Yukarı. Here.
Zıpladım. Evet.
Şimdi biz burada kemik aldık ya, burada değil.
Evet.
Şuradan.
Buradan mı?
Yok yok.
Nereden?
Dön buradan. Heh.
Tepesine mi çıkayım? İyi burada bir...
Bak şura.
Nereye?
Şura.
Bura mı?
Hı hı.
İyi de biz oradan geldik zaten yavru.
Yeah.
Biz zaten oradan geldik. Burada demek ki yapacağımız bir şey yok Meteciğim. Ben
İki kemik için gelmişiz.
vallahi iki kemik için mi geldik? Vallahi bileydim o kadar koşturmazdım ya. Yaktım kaloriye yazık ya.
<laughs> Vallahi o kadar kilo verdik değil mi?
Neyse bu kapıyı da açmış olduk en azından. Vardır mutlaka bir hikmeti. Belki daha sonradan şey yaparız. Anlarız. Şimdi Meteciğim şöyle bir olay var. Şuradan gidince yeni bir şeyler yapacağız anladığım kadarıyla. Oyun buradan ilerliyor. Şurada bazı mekanizmalar var arkadaşlar. Birbirine ışınlıyor. Şuraya yaptığımız zaman çıkıyor falan.
Baba. Galiba anladım.
Heh.
Şu kapıyı açıyor bak, saniyesiyle oraya yetişebiliriz.
Oraya yetişemiyor.
Kupurumuz.
Adam roket atıyor Mete. Nasıl yetişelim?
Hayır hayır, bir yön değiştireceğimiz bir yer var yani sanırsam.
Baksana. Dur o zaman şöyle yapalım Meteciğim. Burada olaylar biraz karışıyor. Mekanizma falan var. Aşağıya gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yastık, yorgan, hoplama, zıplama bir şeyler var. Onu da bu videoya dahil edersek zaten yeterince uzayacağı için bu videomuzu da burada bitirelim. Bir sonraki videoda o dediğimiz yerleri yapalım. Ne dersin?
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoya like atıp kanala abone olursanız çok çok mutlu edersiniz bizi.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.